Merhaba arkadaşlar, Fadime'nin Lezzetleri kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün size sabah kahvaltıları için muhteşem bir tarif vereceğim. Fırında patates yapacağız bugün sizinle. Onun tarifini vereceğim size. Arkadaşlar bunun için bir çay kaşığı kekik koyacağım ben. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. 4 adet patatesimi güzel soydum. Bu şekilde görüyorsunuz, doğradım. Bu şekilde. Fazla da ince olmasın arkadaşlar. Daha böyle pişince daha böyle yumuşacık yumuşacık oluyor, kurumuyor. Hani çok da ince doğramayın. Bu şekilde benim doğradığım şekilde doğrayın. Daha güzel olur. 2 çay kaşığı kırmızı boya biber ilave edeceğim içine. 2 çay kaşığı tuz ilave edeceğim. Siz istiyorsanız keki 2 çay kaşığı da ilave edebilirsiniz. Kekik hani acı olduğu için çok yoğun bir tadı oluyor. Ben o yüzden bir çay kaşığı ilave ediyorum. Karabiber çekiyorum içine. Evet arkadaşlar. 7 türlü baharatım var benim. Biliyorsunuz bunu aktarlarda bulabilirsiniz. Daha önce de söylemiştim size. 7 türlü baharat. Mis gibi de bir kokusu var. Ondan da koyabilirsiniz. Ben bir çay kaşığı da bundan koyacağım arkadaşlar. Bir çay kaşığı kimyon koyacağım içine. Kimyon da çok lezzetli biliyorsunuz ama bir çay kaşığı koyun. Çünkü fazlası fazla yoğun olur kimyonun. Evet arkadaşlar, yarım çay bardağı sıvı yağ ilave edeceğim içine. Evet arkadaşlar, elimi güzel yıkadım ben. Bunu güzel karıştırıyorum. İyice harmanlıyoruz arkadaşlar. Şimdi ben fırın tepsisine yağlı kağıt sereceğim. Yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisinde 20-25 dakika pişireceğim arkadaşlar. Görüyorsunuz bu şekilde çok güzel karıştırdım. Evet, yağlı kağıt serdiğim tepsime patateslerimi döktüm arkadaşlar. Ben bir yemek kaşığı da un ilave ettim. Onu unutmuşum size göstermeyi. Bir yemek kaşığı da un ilave edin karıştırırken. Sonradan ben tepsiye ilave ettim arkadaşlar. Şimdi fırınımı 220 dereceye ısıttım. Fırınıma pişmeye göndereceğim.
Evet arkadaşlar, fırında patatesimiz servise hazır. Görüyorsunuz çok güzel kızarmış. Çok lezzetli görünüyor. Gerçekten arkadaşlar denemenizi tavsiye ediyorum. Çok lezzetli. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Benden farklı tarifler istemek için yorum bırakmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Şimdiden deneyecek herkese afiyet olsun.